Neyi bilmek istiyorsun?
Mesela neden 10 yıl önce Balkanlarda bir mezhep savaşı çıkarmaya çalıştığını anlat.
O zaman da izah etmeye çalıştım. Avrupa'daki Müslümanları yok etmenin başka bir yolu yok.
Benim Orta Doğu'da kurduğum bu taktiği sen nasıl Balkanlarda uygularsın? Sen nasıl Ortodokslarla Katolikleri birbirine düşürürsün?
Beni öldürecek misin?
Seni öldürdüm bile.
Nerede kalmıştık Polat Alemdar?
Teklifini yapmak üzereydim.
Geçmişte Üstad Ronald ve Amon'un tekliflerini reddettin. Ra'nın Brandon aracılığıyla sana ne vaat ettiğini bilmiyorum.
Teklife pek fırsatı olmadı.
Amon ya da Ra'dan biriyle anlaşsaydın, belki bugün Musul ve Kerkük'ü kazanmıştın. Bu yüzden tek kaybeden sensin.
Kaybettiğim için mi benimle görüşmek istedin?
Hayır. Daha fazla kaybetmemen için.
Sizinle ittifak yapsaydım, bize toprak kazanma keyfini yaşatacaktınız. Ama bu vaadiniz bile bizi aslında kirli bir savaşın içine çekecek tezgahtı.
Süleyman Şah'tan çekilirken de aynı düşünceyle avutuyorsun kendini. Peki Balkanlarda ne yapacaksın? Murat Hüdavendigar'ın türbesini mi taşıyacaksın?
Ne diyorsun sen?
Orta Doğu'da provası yapılan Armagedon Savaşı çok yakında Balkanlarda başlayacak.
Orta Doğu'daki kaos planınız kıyameti yaklaştırmaya yetmedi mi?
Büyük savaşlar her zaman Avrupa'dan başlar.
Katolik Ortodoks Savaşı.
Son zamanlarda Ortodoks Rusya'nın yaptıklarını biliyorsun.
Kırım'ı kolayca alarak Ukrayna'yı karıştırdı. Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölmeye çalıştığını görüyorsunuz. Ve yine katkılarıyla Yunanistan'da sosyalizmi iktidara getirdiğini ve ülkeyi Avrupa'dan koparmaya çalıştığını da görüyorsun. Rusya etrafını sarıyor Polat. Şimdi de Sırbistan'da bizim müttefikimiz olan iktidara karşı bir operasyon planlıyorlar. Onun yerine Princip'i iktidara taşıyacaklar. 100 yıl önce Avusturya Macaristan veliahtını öldüren Gavrillo'nun torununu Sırbistan'da iktidara getirecekler.
Benden ne istiyorsun?
Bu adamı öldürmeni, bu hamleyi senin yapman, Avrupa ve Balkanlardaki Türk ve Müslüman nüfusun bu savaşta hangi tarafta yer alacağını belirleyecek.